yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Talas Gençlik Merkezi ve Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Dansları Topluluğu'na gösterilerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm yurtta olduğu gibi Kayseri'de de büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Şimdi sizi içiniz ısıtacak görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Bırakabilirim istersen.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüz tören alanını teşrif etmişlerdir.
yirmi üç Nisan neşe dolsun, herkese kutlu olsun. Dostluk, barış bizimle, atamız hep kalbimizde. Bugün bizim bayramımız, sevinç dolsun her yanımız. Mutlulukla dolalım, neşeyle kutlayalım. El ele hep birlikte, gülen yüzler her yerde. Sevgi, umut bizimle, atamız hep kalbimizde. Bugün bizim bayramımız, sevinç dolsun her yanımız. Mutlulukla dolalım, neşeyle kutlayalım. El ele hep birlikte, gülen yüzler her yerde.
Sevgi, umut bizimle, atamız hep kalbimizde. Bugün bizim bayramımız, sevinç dolsun her yanımız. Mutlulukla dolalım, neşeyle kutlayalım. yirmi üç Nisan neşe dolsun, herkese kutlu olsun. Dostluk, barış bizimle, atamız hep kalbimizde. Bugün bizim bayramımız, sevinç dolsun her yanımız. Mutlulukla dolalım, neşeyle kutlayalım. El ele hep birlikte, gülen yüzler her yerde. Sevgi, umut bizimle, atamız hep kalbimizde. Bugün bizim bayramımız.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli konuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Çelenk Sunma Töreni'ne hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelengin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in mesajlarının okunması arz ederim.
Çelengin sunumu. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Çelengi.
Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere bütün şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı birlikte okumaya davet ediyorum.
Tüm gruplar. At. Hazır. Bayrak filama. Al. Dikkat. Bayrak filama. İndir. Tüm gruplar. Rahat.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı mesajları.
Aziz milletimiz, sevgili çocuklar, kıymetli eğitim camiası. Bugün milletimizin hür iradesiyle tarih sahnesine attığı en güçlü adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümü ve dünyada eşi benzeri olmayan bir bayramı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşku ve gururla idrak ediyoruz. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Bu kutlu gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yarının büyükleri olarak gördüğü çocuklara duyduğu güvenle bizlere bıraktığı zarif bir mirastır. Yalnızca bir siyasi zaferin değil, aynı zamanda geleceğe duyulan sarsılmaz inancın çocuklara emanet edilen tertemiz bir yarının simgesidir. Sevgili çocuklar, sizler kalplerinizdeki iyilikle, gözlerinizdeki ışıkla ve düşlerinizdeki renklerle bu güzel ülkenin en kıymetli emanetçilerisiniz. Sizler için inşa ettiğimiz her okul sadece dört duvardan ibaret değildir. Orası hayallerinizi büyüteceğiniz, tevarüz ettiğimiz değerlerimizle ve bilgiyle kanatlanacağınız bir yuvadır. Bu yuvada her biriniz eşsiz, her biriniz değerli, her biriniz umudumuzsunuz. Geçmişin izinden yürürken geleceğin sorumluluğunu omuzlamanızı, iyilikle ve adaletle yarışmanızı, bilimi rehber, vicdanı pusula edinmenizi diliyoruz. Bilin ki bizler sizin daha güzel bir geleceğe ulaşmanız için gece gündüz çalışıyor, mutluluğunuz ve başarınız için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Çünkü bu toprakların yarınları sizlerin kalbinde yeşerecek, ayak izlerinizde şekillenecek. Sizler çalışkan, merhametli, adaletli, vatanını ve milletini seven bireyler olarak büyüdüğünüzde ülkemizi çok daha aydınlık yarınlara taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. Hayal kurmaktan, öğrenmekten ve soru sormaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü siz ne kadar güçlü, donanımlı bir insan olursanız Türkiye'mizde o kadar güçlü ve güzel bir ülke olacak. Bir milletin istikbali yalnızca yollarla, teknolojiyle, sanayiyle, aynı zamanda o milletin çocuklarının kalbinde merhametle, adaletle, hakkaniyetle kurulur. Sizleri sadece bilgiyle değil, iyilikle de donatmak bizim en büyük vazifemizdir. Unutmayın ki sevgili çocuklar, sizler aynı zamanda ulusal egemenliğimizin güvencesi, demokrasimizin yarınlarısınız. Siz büyüdükçe adaletin, özgürlüğün, insan haklarının ve hukukun üstünlüğünün kök saldığı ülkemiz daha da güçlenecek. Barış içinde, eşitlik temelinde bir dünya hayali sizin vicdanınızla filizlenecek. Her biriniz farklılıkların zenginlik sayıldığı bir toplumu yaşatacak, hakkın ve adaletin sesi olacaksınız. Köklü medeniyetimizde çocuk tertemiz bir emanet, Allah'ın bir nimeti, geleceğin teminatıdır. Biz bu inançla sizleri sadece bugünün bireyleri değil, yarının öğretmenleri, bilim insanları, sanatçıları, adaletin ve hakkaniyetin temsilcileri kabul ediyoruz. Sizlere baktığımda ülkemize emanet edeceğimiz sağlam kalpler, açık zihinler görüyorum. Gözünüzdeki ışıltıdan, sesinizdeki heyecandan ve oyunlarınızdaki ciddiyetten anlıyorum ki bu ülkenin geleceği emin ellerdedir.
Kıymetli aileler ve değerli öğretmenler, çocuklarımıza duyduğumuz güven sizlerin emeğiyle anlam buluyor. Onların hayata güvenle bakabilmesi ancak sevgi dolu ailelerde büyümeleri ve şefkatle donanmış sınıflarda eğitilmeleriyle mümkündür. Hep birlikte çocuklarımız için umutla, inançla ve sabırla çalışmaya devam edeceğiz. Çocuklarımız kökleri bu toprakların mayasında, gövdesi kadim medeniyetimizin ahlakında, dalları ise çağın bilgisine yeşeren birer çınardır. Onlara vereceğiniz en büyük armağan yalnızca iyi bir eğitim ve güzel bir gelecek beklentisi değil, onlara sunacağımız asil miras, kim olduklarını, nereden geldiklerini ve neyi temsil ettiklerini bilmeleridir. Bu sebeple bizler eğitimde yalnızca akademik başarıyı değil, aynı zamanda bize ait kadim değerleri kuşanmış bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Biliyoruz ki özgür düşünen, hakikatin izini süren, aynı zamanda kökleriyle bağını koparmayan çocuklar bu ülkenin en sağlam teminatıdır. Bu özel günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli egemenliğimizin kazanılmasında emeği geçen tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Ülkemizin ve dünyanın bütün çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bayramınız kutlu, yarınlarınız aydınlık olsun.
Programımız saat on birde Koca Sinan Osman Ulubaş Sümer Ortaokul Müdürlüğü'nün hazırladığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programı ile devam edecektir. Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli konuklar, çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim. Bu arada okul karışabilir efendim. Ortaokulumuz Emniyet Spor Kulübü'nün yan tarafı. Teşekkür ediyoruz.
Bugün bir başka güzel vatan şanla dolsun dört bir yandan. Atatürk'ten biz çocuklara en büyük armağan bu bayram. Bayraklarla süsledik her yeri, neşe doldurduk gökleri.